Merhaba arkadaşlar. Hobi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şirin mi şirin bir model göstereceğim. Tunus işi. Gerçekten bebekler için çok güzel bir model. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bakın hem esniyor. Battaniyelere çok güzel olur. Bebek battaniyelerine. Bakın çok tatlı ve çok şirin bir model. Ben iplerimi Nako Elite Baby'den kullandım. Tığım da Tunus işi tığı 3,5 numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olursanız, destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Besmele çekerek başlayalım modelimize. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir tane kilit yapalım. Zincir çekelim. Evet, örneğim için bu kadar zincir yeterli. Zincirimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Ucu dönmesin diye. Bakın bu şekilde. Şimdi burada zaten bir tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Hemen onun dibine en alta batıyorum. Şöyle göstereyim. Her zincirin altından bir tane ilmek çıkarıyorum arkadaşlar.
Örgü işini bilmeyenler bile inanın bu tunus işi modellerinde çok rahatlıkla istedikleri modelleri yapabilirler. Çünkü tunus işi gerçekten çok kolay ve güzel yapılıyor. Hem de hızlı ilerliyor. Evet, ilmeklerimi çıkardım arkadaşlar. Burada diğer ipimi bağlıyorum. Bu ipim burada kalıyor. Diğer ipimi bağlıyorum. Burada sadece bir tane ilmekten çıkıyorum. 1 2 3 4. 4 tane zincirimi çekiyorum ve 3 tane ilmekten geçiyorum. 1 2 3. Bu aralarda üçer tane, sadece ucunda 4 tane zincir çekiyorum. Diğer araların hepsinde üçer tane zincir çekiyorum. 3 tane ilmeğimi içinden tekrardan çıktım. 1 2 3. Yavaş yapıyorum ki arkadaşlar tam anlaşılsın diye. Tekrardan 3 tane ilmeğimin içinden çıktım. 1 2 3. 3 tane ilmeğimden çıktım. 1 2 3. 3 tane ilmeğimden çıktım. 1 2 ve 3. Baby ipleri biraz kat kat olduğu için ilmeklerin çıkmaması lazım. Burada bir tane, sadece bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Burada zaten bir tane ilmeğim var. Bu ilmekten şu hemen tepesine, ilmeğimizin hemen tepesine batıyorum.
Hemen onun yanında son çektiğim zincire batıyorum. Aralardaki çektiğiniz zincirleri fazla sıkı yapmayın arkadaşlar. Çektim. Bu ortadaki zinciri es geçiyorum. Ortadaki zincire batmıyorum. Hemen onun ilk çektiğim zincire batıyorum. Hemen bu çektiğimiz ilmeklerin tepesine batıyorum. Hemen son çektiğim zincire batıyorum. Ortaya batmıyorum. İlk çektiğim zincire batıyorum. Hemen tepeye batıyorum. Bakın böyle ne oldu? Bir dakika, bir tane daha çekeyim. Onu göstereyim. Bak 3 tane oldu. 3 tane kaybettiğimiz ilmekleri tekrardan geri çıkarmış olduk bu şekilde. Ortayı es geçiyorum. Tepeye batıyorum. Hemen onun yanına batıyorum. Ortayı yapmıyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın burası 3 tane oldu. Şimdi buradan bir tane şuraya batıyoruz arkadaşlar, en son batıp çıkarıyoruz. Şimdi bu ipimizi bırakıyoruz. Tekrardan beyaz ipimize geliyoruz. Buradan bir tane çıkardık ilmeğimizi. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zincirimizi çektik. 3 tanenin içinden çıktık. Buradaki ipimizi çekelim arkadaşlar, sağlamlaştıralım. 1, 2, 3. 3 tane zincirimizi çektik ve çıktık. 1, 2, 3. 3 tane zincirimizi çektik. 3 tane ilmeğimizden çıktık. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimizden beraber çıktık. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimizden çıktık. 1, 2, 3. Ve burada son bir tane zincir çektik.
Bak, modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Son bir tane daha bu sırayı da göstereyim ve bitirelim arkadaşlar. Burada zaten bir tane ilmeğimiz vardı. Çıkardığımız 3 ilmeğin tepesine batıyoruz. Etti 2. Hemen onun dibindeki zincire batıyoruz. 3. Ortadakini yapmıyoruz. 1 2 3 1 2 3. Evet, üçer tane ilmeğimizi çıkardık. En son şu uca iki tarafı birden çıkarıyoruz. Son ilmeğimizi çıkarıyoruz bu şekilde. Tekrardan beyaz ipimizi bırakıyoruz. Diğer ipimize geçiyoruz. Bir tane ilmeğimizden çıktık. 1 2 3 4. 4 tane zincirimizi çektik. 3 ilmeğimizin içinden çıktık. Buradaki ipimizi sağlamlaştıralım arkadaşlar. Kenarı bozuk çıkmasın diye. 1 2 3. Sadece kenardaki 3 tane 4 tane zincir çekiyoruz. Aralara üçer tane zincir çekiyoruz. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın mor rengi de çok güzel oldu. Kiremit rengimiz de çok güzel oldu. İkisi de çok güzel yakıştı bu modele. Siz dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Rahatlıkla yapabilirsiniz.
Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir modelde, başka bir günde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.